Merhaba sevgili gençler. Hayatınızın sınavına günler kala Y K S ve T Y T Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularıyla ilgili tüyolar için karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şimdi hepinizin aklındaki soruları cevaplamak üzere buradayız sevgili arkadaşlar. Hocam, T Y T sınavında din kültürü ve ahlak bilgisi soruları nasıl soruluyor? Geçmiş yıllarda Ö S Y M bize neler sordu ve bu yıl Ö S Y M bize neler sorabilir? Buyurun cevaplarını beraber alalım. Sevgili gençler, denemelerden hatırlıyorsunuzdur. T Y T sınavımızda toplamda beş tane din kültürü ve ahlak bilgisi sorusu karşımıza çıkmaktadır. Bu beş soru geçmiş yıllara göre baktığımız zaman sevgili arkadaşlar en çok şu beş konu üzerinden gelmiştir sevgili gençler. bir. Ayet yorumlaması. Sevgili arkadaşlar, Ö S Y M bir tane ayeti veriyor ve bu ayetle ilgili olarak bizim muhakeme yeteneğimizi kullanarak ayetle ilgili yorumlarda bulunmamızı istiyor. Sizin ayet bilginizi, kavram bilginizi ve temel dini bilgileri ve buradan çıkarım yapmanızı isteyebiliyor. O yüzden bu başlık çok önemlidir. iki. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili sorular. Yani bazen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, bazen peygamberlerin sıfatları, bazen de Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu bir olayı anlatıyor bir hadis-i şerifi ve buradan hareketle bir çıkarımda bulunmamızı istiyor. O yüzden temel kavramları, peygamberin sıfatlarını, peygamberin hayatıyla ilgili bilmemiz gereken temel bilgileri mutlaka arkadaşlar öğrenmemiz gerekiyor. Üçüncü başlığımıza geldiğimiz zaman ise sevgili arkadaşlar, üçüncü başlıkta en çok ibadetler ile ilgili sorular gelmiştir. Hocam ne tarz sorular sorulmuştur dediğinizi duyar gibiyim. Bunlara da hemen cevap verelim sevgili gençler. Dua ibadeti geçen yıl çıkmıştır. Ondan önce teyemmümle ilgili soru gelmiştir. Ve ondan önce ve bu aradaki sınavlarda da arkadaşlar A Y T, M S Ü'de de işte namaz ve diğer ibadetlerle ilgili sorular çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Gelelim dördüncü başlığımıza. Hocam dördüncü başlıkta ne gibi sorular geliyor? Burada da sevgili arkadaşlar genelde kavram veya kişiler ile ilgili sorular geliyor. Mesela örnek verecek olursak geçen sene arkadaşlar Ahi Evran'ı sordular. Ahilik Teşkilatı ile ilgili, Ahi Evran'la ilgili bilgi verip bu parçada aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmiştir? Ya da aşağıdaki şahsiyetlerin hangisiyle ilgili bilgi verilmiştir şeklinde sorular sordular sevgili gençler. Peki hocam kavram dediniz, kavramlarla ilgili neler sordular dediğinizde duyar gibiyim. Buna da hemen cevap verelim. En son sevgili arkadaşlar gösteriş kavramını sordular.
Yani riya. Bazen Ö S Y M şöyle diyebiliyor. Bu kavram İslami literatürde nasıl adlandırılmaktadır? O yüzden kavramlarla ilgili sorularda ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kavramları öğrenerek yapmamız lazım. Temel kavramları bilmemiz lazım sevgili gençler. Ve son başlığımız, beşinci başlığımız, beşinci başlığa geldiğimizde ise genel yorum ve genel paragraf soruları burada karşımıza çıkıyor. Konular farklılık arz ediyor ve farklı başlıklardan gelebiliyor sevgili arkadaşlar. Bu beşinci başlıkta en son ne gibi sorular soruldu hocam derseniz sevgili arkadaşlar, yaşayan dünya dinleri ya da dinler ile ilgili sorular soruldu ve bu sorular karşımıza çıktı sevgili gençler. Sevgili gençler, üç milyondan fazla kişinin rakibiniz olduğu bu sınavda bu beş soru sizin için çok önemlidir. Sizi hedeflerinize ulaştırma noktasında, sizi istediğiniz üniversiteye yerleştirme noktasında çok kıymetli ve değerlidir. Bunu sakın unutmayın sevgili arkadaşlar. Peki hocam bu beş soruyu nasıl çözeceğiz? Az önce de bahsettim. üç temel maddelendirme de burada yapalım sevgili arkadaşlar. Birincisi, ilk önce temel bilgilerimizin, konu bilgilerimizin olup olmadığına, yeterli olup olmadığına emin olalım. İki, muhakeme yeteneğimizi kontrol edelim sevgili arkadaşlar. Ben soruyu gerçekten anlayabiliyor muyum? Soru benden ne istiyor? Yazar benden ne istemiş? Neye ulaşmamı istiyor? Diyerek hem yeni nesil soruları hem de klasik paragraf ve temel ayet sorularını acaba gerçekten iyi anlayabiliyor muyum? Soru kökünü arkadaşlar iyi anlayabiliyor muyum? Bu başlığa çok dikkat etmemiz gerekiyor. Üç sevgili arkadaşlar, soruyu ve soru kökünü, paragrafı iyi anlayıp anlamadığımızdan emin olalım. Her yerin altını çizmeyelim. Soru kökünün ve en çok vurgulanan, en çok aranan, en çok istenen doğrudur, yanlıştır. Bizden ne istiyorsa, bize ne söylüyorsa onu doğru anlamak lazım sevgili arkadaşlar. Aman burası çok önemli. Bütün soruyu çizmeyin, bütün her yeri karalamayın. Sadece bizden istenen yeri ve istenen cümleyi güzel bir şekilde anlamaya çalışalım. En çok vurgulanan mı diyor, vurgulanan mı diyor, asıl istenen mi diyor, ne diyor bunu unutmayalım. Şurası çok önemli. Neresi? Burası. Ö S Y M bizden tam olarak ne istiyor? Onu iyi öğrenmemiz lazım. Bazı seçenekler var ki buralarda ne yapıyorlar? Bizim aklımızı karıştırmak, bizi yanlış cevaba sevk etmek istiyorlar. Aman o çeldiricilere kanmayalım, takılmayalım sevgili gençler. Evet sevgili arkadaşlar, din kültürü ve ahlak bilgisini, bu soruları fullemek sizi istediğiniz üniversiteye yerleştirme noktasında çok çok önemli bir yer ve konum işgal etmektedir sevgili gençler. Şimdi gelelim artık sona doğru. Sevgili arkadaşlar, din kültürü ve ahlak bilgisine çalıştıktan sonra siz şimdiye kadar üzerinize düşeni yaptınız. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum arkadaşlar.